Herkese iyi akşamlar. Yayıncılık dünyasından dostlarımız, sevgili yazarlar, değerli basın mensupları ve bu güzel kitapları okurlarla buluşturan, emek veren herkes, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Verdura çatısı altında Kültür üç yüz altmış beşte Yasemin Özek'in Bu Böyle Yarım Kalmayacak kitabının lansmanında bizlerle birlikte olmanız çok anlamlı. Yasemin Özek'le ilk defa Angeliki ile Mehmet kitabıyla birlikte bir zarif bir rakı kadehi, etrafı beyaz dantelle çevriliydi tıpkı kendisi gibi. Öyle tanışmıştık. Bizi bin dokuz yüz yetmişlere götüren son derece dokunaklı bir romandı. Ne mutlu ki bize de bu akşam yine ikinci kitabı, devam kitabı olan Bu Böyle Yarım Kalmayacak lansmanında sizlerle rakı kadehlerimizi kaldırmak ve kutlama şansı oldu. Ee, şimdi hem kitapla ilgili hem de bu akşamın hashtag'i Güneş düşsün ama batmasınla ilgili e, biraz daha detaylı bilgi vermesi için sevgili yazarımız Yasemin'i e, buraya davet ediyorum.
Ee, çok teşekkür ederim. Aslı e, çok güzel bir giriş yaptı. E, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. E, hepinize öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bu e, özel akşamda beni yalnız bırakmadığınız için hepinizin ayaklarına sağlık. Hoş geldiniz. E, bu böyle yarım kalmayacak lansmanındayız ama aslında benim için ikisi bir arada sanki iki kitabın lansmanı gibi e, hissediyorum. Çünkü Angeliki ile Mehmet de e, yeni yayın evim, yeni ailem Epsilon yayınlarıyla, yeni kapağıyla e, tekrardan sizlerle buluştu. E, ikisini birbirinden ayıramıyorum. Her şey aslında bir beş sene önce Beyoğlu'nda, Beyoğlu aşkımla bir yazar olarak dönem yazmayı çok seven e, tarafımla birleşince e, Angeliki ile Mehmet aslında ayıramıyorum ikisini. E, başladık yazmaya, başladım yazmaya. bin dokuz yüz yetmişleri seçtim çünkü e, sadece bir aşk hikayesi anlatırken dönemin de ortamın da masalsı bir havada olmasını istedim ki bence yetmişler bunu birçok anlamda çok güzel veriyor. Beyoğlu e, o zamanların her zaman aslında çok e, eşsiz bir semt olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle yetmişlerde kültür mozaiği, hani birini Angeliki öbürü de Mehmet diyorsak zaten isminden de bir kültür mozaiğinden bahsettiğimiz çok belli. E, tabii Beyoğlu e, bunu hakkı, hakkını sonuna kadar veren bir semt. yetmişler zaten keza öyle. Dolayısıyla ben Angeliki, Mehmet, hani hangisine önce karar verdim, mekan ne zaman oldu gibi değil. Şöyle söyleyebilirim ki onların hepsi bir cümle olarak girdi hayatıma. Yıl bin dokuz yüz yetmiş, yer Beyoğlu, bir tarafta balık pazarında meyhane sahibi Rum kızı Angeliki, diğer tarafta meyhaneye ciğer veren Türk delikanlısı Mehmet. Böyle başladı. Ee, sonrasında da e, kitabı ben devam etmek istedim. Beyoğlu'ndan sonra e, hayatımıza Selanik girdi.
Ee, biraz da karşı kıyı e, girdi hayatımıza. Bu böyle yarım kalmayacak da. Şimdi e, demin Aslı'nın da bahsettiği gibi güneş düşsün ama batmasın hashtag'i bu akşam aslında benim için kitap, kitabın lansmanı kadar önemli başka bir şey var. Ee, İrem nerede? Sevgili İrem Sonalp, e, King Naked e, markasının tasarımcısı. Onlar Anason işleriyle birlikte çok güzel bir koleksiyona e, başladılar. İrem'in şahane e, tasarımlarıyla Anason işleriyle birlikte Glam Rock'ı e, çıkarttılar ve ben e, her iki kitapta da geçen bir cümlem vardı. Güneş düşsün ama batmasın. Sevgili İrem e, koleksiyonu böyle devam edeceğim çünkü mikrofonum bitti.
Öldü. Mikrofon öldü. Alayım mikrofonu.
Evet. Ee, İrem'in, İrem ve Anason işlerinin birlikte e, Glam Rock'ı serisi orada geçtiğimiz haftalarda çıktı. E, kimonolar var, bütün ama o Beyoğlu ruhu aslında bütün yetmişlerin ruhu ve her zamanın ruhu diyelim aslında bütün rakı dünyasının. Oldu mu? Teşekkür ederim. <laughs> Ee, ve ben kitabımda şöyle bir cümle kurmuştum. Hani hepimiz bütün rakı severler, içki severler bilir ki hani ne zaman içelim dersek bir kerahat vakti vardır hep hayatımızda. Fakat ben romanda kerahat vakti olarak kullanmak istemedim. Bunu biraz daha böyle bir cümleleştirmek istedim. İçimden de şey demek geldi. Kaçta buluşuyoruz dediklerinde güneş düşsün ama batmasın. Tam o saatlere de denk geliyor aslında. Yani bugün tabii yaz olsaydı şu an tam o saatlere denk gelecekti. Ama kitabı da o kadar bekletmek istemedim yaza kadar. Ee, öyle sayalım. Dolayısıyla e, güneş düşsün ama batmasın e, İrem sayesinde, İrem ve Anason İşleri ve King Naked markasıyla e, şu anda onun kadehleri çıktı. E, burada da aslında bu akşamı özellikle biraz da beklediler. Çok teşekkür ediyorum hem Anason İşleri'ne hem İrem'e, King Naked'a. E, çünkü ilk defa burada bu lansmana denk getirdiler. E, Güneş düşsün ama batmasın kadehleri de e, burada e, satışa e, çıkardılar. E, hepsi çok güzel denk geldi. Ben çok mutluyum. E, müziklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü deminden beri geldiğinizden beri biraz Yunanca müzik duyuyorsunuz, biraz Türkçe müzik duyuyorsunuz. Çok sizi de e, eğlencenizden bölmek istemiyorum ama e, tabii yer, balık pazarı, e, meyhaneler, güneş düşsün ama batmasınlar olunca, hele yetmişler olunca ve o şahane o zamanki boğaz lüferleri, mezeler olunca müziksiz olamazdı. Angeliki'nin de bir meyhanesi olduğu için Müzeyyen Senar, Abdullah Yüceler, bütün bu e, çok kıymetli sanatçılar ve şahane şarkılarıyla hikayeye direkt girdiler. Ve baktım ki hikayede zaten hani onlar birer karakter oldu. Ben de bu sefer hikayelerin bölüm başlarına onları e, şarkıların isimlerini koydum.
Sonra da burada arada tekrar bir hemen Epsilon Yayın Evi'ne e, teşekkür etmek istiyorum ve genel yayın yönetmenim Aslı Tunca. Onlar da dedi ki bu da satırlarda kalmasın, o zaman biz bunları liste yapalım. Kitapların sonuna da kare kodlar koyduk. E, dileyen kitabı okurken, dileyen kendi güneşin düşüp de batmadığı sofralarında dinlerken e, o şarkıları dinleyebilsin. Tabii bu böyle yarım kalmayacak da e, Karşıyaka'nın şarkıları da doğal olarak girdi. O yüzden bazen Yunanca şarkılar kulağınıza çalınıyorsa sebebi bu yüzden. E, ben her aşamasından çok keyif alarak yazdım. Ama tabii ki son söz okurda. E, dilerim siz de müthiş bir keyifle okursunuz. En az benim, yani biraz size heyecanlandırabilip bu dönemlerde o sokaklarda, o sofralarda dolaştırabilirsem ne mutlu bana. E, Ve bir teşekkür kısmına geçmek istiyorum müsaadenizle. Öncelikle Epsilon Yayın Evi'ne bu mekandan dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Kültür üç yüz altmış beş bundan böyle, yani yaklaşık bir ay kadar önce açıldı. Yazarların okurlarıyla söyleşiler yapabileceği, imza günleri düzenleyebileceği bir yer olarak açıldı. Dolayısıyla böyle bir kültür merkezini açan bir yayın evinin yazarı olmaktan ayrıca çok mutluyum. E, ve buradan e, kendisi bu akşam aramızda yok ama sevgili Sayın Ömer Yenici'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Sektörümüze böyle bir yer kazandırdığı için. E, tabii ki e, yayın evime çok teşekkür ediyorum. Bu kitabın sizlerle buluşmasını sağladı. E, sevgili genel yayın yönetmenim Aslı Tunç en başından beri beni en çok destekleyenlerden biridir. E, Tabii benim yayın eviyle yolumu kesiştiren de burada çok kıymetli birisi var. Burkay Adalı'yı söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü ben ilk Epsilon'la Burkay'ın İmbik'ten Kadehe Distile İçkiler kitabında editörü olarak Epsilon yayın eviyle tanıştım. Sonrasında da böyle bir yola girdik. Daha da zaten devam ediyoruz. Geçen hafta da onun kitabı çıktı. Kırklarımız karıştı diyorum Burkay'a. Tebrikler. Ee, burada değiller ama Ömer Yenici, Fırat Yenici'ye çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni kapaklarıyla çıktığı zaman tabii ki e, hemen burada gözüm Can'a takılıyor. Editörüm sevgili Can Kara'ya çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten her anında gecenin bir yarısı bile e, telefonlaştık. Çok güzel, çok keyifli bir süreçti. Ee, çok uzatmak da istemiyorum ama böyle bir e, birkaç kişi daha var. İzninizle teşekkür <laughs> Teşekkür etmek istediğim. Ee, biz yazarken tabii hani böyle çok yalnız bir süreç geçiriyoruz. Ee, bazen tabii ki de ne kadar heyecanlansak ve ne kadar bütün hikaye aklımızda olsa da e, ara ara bir zaman geliyor ki takılıyoruz. Acaba doğru yolda mıyım? Acaba doğru yolda mıyım? Yanlış Piller bitti ya. Tamam, ben böyle az kaldı zaten. Öyle süreçler geçirebiliyoruz. İşte bu dönemlerde ben çok şanslıyım. Çünkü hem yirmi beş yıllık dostum hem de benim meslektaşım Aybike Ertürk'ü hemen o zamanlarda arıyorum. Dolayısıyla aslında hiçbir zaman da yalnız olmadığımı bir kez daha hissediyorum. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum ve son hepinizin müsaadesiyle, müsaadenizle aileme teşekkür etmek istiyorum. Annem orada, abim Orkun, e, Nazlı, Boğa, Can, e, onlar ilk günden beri bütün, yani her zaman beni çok desteklediler. Bugün buradaysam da aslında en başta onlar sayesinde. İyi ki geldiniz. Güneş düşsün ama batmasın diyerek kadehlerimizi kaldıralım. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. O zaman. Ve yeni sene çok güzel gelsin. Şimdiden herkese iyi seneler.